Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. Kiralık bir ev getirdim. 2+1. Neredeyiz? Reşadiye Mahallesi 8010 Sokak numara 35. Giriş kat 2+1. Bakın hemen duvarlarda köpük var. Köpüklü yalıtım var. Hemen şuradan da girelim. Giriş kat 2+1. Ve bakın hemen giriş yerimiz burası. Doğalgazlı. Ve şuradan da giriyoruz. Ve burası bakın hemen ilk girişte mutfağımız karşılıyor. Mutfak bu şekilde. Hemen kombimiz Ariston. Kiralık burası Ariston. Ve bakın hemen şu şekilde de gösterelim. Kapımız çelik kapı. Şuradan hemen arka tarafında tuvalet şu şekilde. Ve burası hol, koridor. Arka taraf bakın hemen şuradan bir oda. Şuradan da burası arka cepheye bakıyor. Eşyalar alınacak. Bakın hemen buradan da arka taraf ufak bir balkon dediğimiz balkon tarzında çamaşırlarınızı asabileceğiniz bir yer. Hemen çeşmesi de var. Buradan çıkalım. Burada hemen banyo ve tuvalet bu şekilde. Ve buradan bakın girdiğimizde mutfak vardı. Burada da bir oturma odamız. Hemen şuradan da bu şekilde. Ve misafir odasına. Misafir odası biraz büyük. Bakın hemen buradan da arka tarafa doğru bu şekilde. İki odayı birleştirilmiş. Tahminimiz 35 metrekare bir yer topluyor.
2+1 100 metrekare net, brütte 110 gibi düşünülebilir. Yerimiz bu şekilde. Kiracımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.